Evet Arda, 3-0'lık bir maç. Neler söylemek istersin?
Abi öncelikle hoş geldin. Bodrum bugünkü maçımız Bodrumspor'la karşı bir maçımız vardı. 3-0 yendik rakibimizi. Güzel bir mücadele ortaya koyduk. 3 puan aldık. Takım arkadaşlarımı ilk önce takım arkadaşlarımı ve hocalarımı tebrik ediyorum. Güzel bir maç yaptık. Hak ettiğimizi aldım diye düşünüyorum.
İlk maçta 3-0 yenmişsiniz değil mi orada da?
Evet, ilk maçımızda zaten onların evinde de 3-0 yemiştik.
Burada da 3-0 yendiniz.
Burada da 3-0 yendik.
Hocam Neco Berke'nin arkasına çıksın, ben çıkarım buradan.
1, 2, 3.